Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizin hepsinden haberdardır. Okuduğum hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise nefsinin arzu ve isteklerine göre yaşayan ve buna rağmen hala Allah'tan iyilik temenni edendir. Aziz müminler, hayatımızın her anı, her saati, her günü, her senesi ömür defterimizden bir sayfadır. Bizler bu sayfaları sevaplar veya günahlar, iyilikler veya kötülükler, doğrular veya yanlışlarla doldurmaktayız. Gün gelecek, kendi elimizle doldurduğumuz defterimiz önümüze açılacak ve Rabbimiz bize şöyle buyuracaktır. İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Oku kitabını. Bugün sana hesap sorucu olarak nefsin yeter. Bu ayeti kerime nice yüzlerin ağaracağı, nice yüzlerin de kararacağı o gün gelmeden kendimizi hesaba çekmeyi hatırlatmaktadır. Mizanda amellerimiz tartılmadan evvel her daim muhasebe bilincimizi diri tutmayı öğretmektedir. Değerli Müslümanlar, muhasebe bilinci ve huve ma'akum eynema kuntum, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir ayeti gereğince her an Rabbimizin gözetiminde olduğumuz şuuruyla yaşamaktır. Muhasebe bilinci ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, o gün bütün nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz ilahi uyarısınca Emanet olan her bir nimetin kıymetini bilerek şükrünü eda edebilmektir. Muhasebe bilinci, o gün günahkarların dilleri, elleri ve ayakları yaptıklarıyla ilgili aleyhlerinde şahitlik edecektir ayetini unutmadan bütün uzuvlarımızın kötülüklere değil, iyiliklere şahitlik edeceği mümince bir hayat yaşamaktır. Kıymetli müminler, bir miladi yılın daha son günlerindeyiz. Ömür sermayemizden bir yılı daha tükettik. Kaçınılmaz son olan ölüme bir adım daha yaklaştık. Şimdi hep birlikte kendimize şu soruları soralım. Her şeyin karşılığının tas tamam verileceği hesap gününe hazır mıyız? Kur'an ve sünnetin örnek olarak sunduğu bir mümin olabildik mi? Fani hayatın telaşına düştüğümüz kadar ebedi hayatın kaygısını da taşıdık mı? Amel defterimizde görünce yüzümüzü karartacak kötülüklerden elimizi çekebildik mi? Gönül inciten, kardeşliğimizi zedeleyen kem sözlere karşı dilimize kilit vurabildik mi? Kalbimizi katılaştıran, zihnimizi kirleten her türlü olumsuz duygu ve düşünceden kendimizi arındırabildik mi? Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahlara nedamet gözyaşlarıyla tövbe edip Rabbimizin affına sığınabildik mi? Değerli kardeşlerim, bu soruların cevabını düşünerek bugünümüzü milat kılalım. Kalan ömrümüzü Rabbimizin rızası doğrultusunda geçirmeye çalışalım. İman, ibadet ve güzel ahlakla bezenmiş bir hayatla bu dünyadan ayrılmanın gayretinde olalım. Dinimizde ve kültürümüzde yer almayan yılbaşı eğlenceleri, Noel Baba figür ve kıyafetleri, çam ağacı süslemeleri gibi yanlış tutum ve davranışlardan uzak duralım. Kötülüklerin anası olan alkol, ocakları söndüren kumar, umutları tüketen şans oyunları ve piyango gibi haramlarla sağlığımızı, zamanımızı ve kazancımızı heba etmeyelim. Aziz Müslümanlar, geçtiğimiz günlerde millet olarak hepimizin yüreğine kor düştü.
Menfur bir terör saldırısı sonucu kahraman evlatlarımız şehadet şerbeti içtiler. Allah onlardan razı olsun. Bizler biliyoruz ki vatanımızın bütünlüğüne, istiklalimize, kardeşliğimize ve canlarımıza kastedenlerle Filistin'de masumları katledenler aynı kirli ellerdir. Her türlü insani ve ahlaki değerden yoksun hain terör örgütleri aynı kötülük ve cinayet şebekesinin maşalarıdır. Biz bir ve beraber oldukça, ülkemize ve değerlerimize sahip çıktıkça bu kirli eller ve maşaları emellerine asla ulaşamayacaklardır biiznillah. Bu vesileyle Yüce Rabbimden kahraman şehitlerimize rahmet, ailelerine, yakınlarına sabrı cemil ve hayırlı uzun ömürler niyaz ediyorum. Yaralılarımıza Cenab-ı Hak'tan acil şifalar diliyorum. Bu vesileyle milletimizin ve bizlerin başı sağ olsun, vatan sağ olsun. Değerli kardeşlerim, namaz çıkışı dört altı yaş Kur'an kursları ve yatılı Kur'an kurslarının ihtiyaçları için sizlerden yardım talep ediliyor. Cenab-ı Hak yaptığınız ve yapacağınız yardımları dergâh-ı ubudiyetinde makbul eylesin. وقال عليه الصلاة والسلام: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. استغفر الله العظيم وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشكره وهو الكفيل بالزيادة لمن شكر، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد البشر وعلى آله وأصحابه ذوي الأثر والعبر الذين أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، صلاة دائمة ما دامت الشمس والقمر، والله تعالى أجل وأكبر، تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أذل الظلم والظالمين. Ya Rabbi, bize dünyada ve ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü bela, musibet ve afetlerden muhafaza eyle. Bu aziz vatanımız için canlarını feda etmiş aziz şehitlerimize rahmet eyle. Güvenlik güçlerimizi, askerimizi, polisimizi her türlü bela ve musibetten muhafaza eyle. Şehadet şerbeti içmiş kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. Başta Kudüs, Gazze ve Doğu Türkistan olmak üzere dünya yeryüzünde hangi coğrafyada olursa olsun mazlum ve mağdur olan kardeşlerimize de yardımını, inayetini lütfeyle. Şüphesiz sen duaları kabul edensin, dualarımızı kabul eyle. İbadallah, ittakullaha ve ati'un. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha 'anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve hayasızlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salat, hayya alas-salat. Hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salâh, kad kâmetis-salâh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe
Muhterem kardeşlerim, saflarınızı dördüncü aralarda boşluklar bırakmayalım. Allah rahmeti derecesi üzerimize olsun.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke.